Evet, merhaba.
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 Yine bugün beraberiz sizlerle birlikte. Parçalı forma çekilişimiz var.
Evet.
Onu hazırlayacağız. Onun çekilişini yapacağız. Listemizi hazırlıyoruz.
Ben göstereceğim ama.
Evet, kardeşim göstersin.
Hı, sen göster.
Evet, formamız bu.
Tamam.
Formamızı birazdan çekilişe katacağız. E, listeyi hazırlıyoruz. Listede bir değişiklik olacak. E, listemiz
Baba, konuşabilir miyiz?
efendim konuşabilirsin tabii.
Ama sen de konuşuyor musun?
Yok, ben şu an
Hakan Tüfekçi kardeşimiz yarınki çekiliş hakkını kullanmak istiyor.
Merhaba.
O yüzden bugünkü çekilişte kendisi olmayacak. Eğer soran olursa, dikkatini çeken olursa bilgisi olsun. Yarınki çekilişe katılmak istiyor. O yüzden
Baba, ben yapabilir miyim?
bekliyoruz. Şimdi listeyi hazırlayayım ondan sonra. <clears throat> Evet, listemiz hazır. Şöyle bilgiler vereyim ben size arkadaşlar. Artık bir şekilde bize destek vermek durumundasınız. Görüyorsunuz her gün bir forma veriyoruz. Her gün bir forma çekilişimizi yapıyoruz.
Bana da mı?
Ee, sizden ricamız hiç olmazsa bir atkı veya bir e, bardak almanız. Herhalde bunu da yaparsınız diye düşünüyorum. Ee, çok fazla bir şey istemiyoruz. Listemiz hazır. Çekilişte birazdan yapacağız. Ee, kızım bir su getirir misin bana sana zahmet?
Soğuk mu?
Hı.
Ben de soğuk.
Sen soğuk içemezsin, hayır.
Ne?
Evet, hayır, içemezsin.
Ne?
Senin boğazdan alır.
Ne?
Şimdi şöyle evet, göstermede göstereyim. Burada listeler hepsi hazır.
Ya baba.
Hepsi burada var. Çekilişi birazdan yapacağız.
Ben yapacağım ama.
İnşallah kazanan e, siz olursunuz. Ben sizi tutuyorum.
Ben sizi tutmuyorum. <laughs> Ben de dedemi tutuyorum.
Böyle yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Bu sıcak. Tamam.
Evet. Şimdi atkı almanız gerekiyor, bardak almanız gerekiyor. Ee, çok kısıtlı imkanlarla bunları yapmaya başladık. Çok fazla bir şey istemiyoruz. Yani bunu yapacak güçtesiniz, bunu da biliyorum. Ee, ne kadar çok atkı, ne kadar çok bardak alırsanız o kadar çok forma alacağımızı her zaman dile getiriyorum. Ee, bunu da size birkaç kez tekrar tekrar etmiştim. Çekilişimizi şimdi yapacağız. İnşallah kazanan siz olursunuz. Şöyle de bilgi vereyim. Ee, bu çekilişleri yaparken her zaman şuna dikkat ediyoruz ki kazanan kişi tekrar kazanmasın. Buna imkan vermeyelim diye.
Ayağım acıdı be.
Ama tabii sonuçta atkı ve bardak aldıktan sonra onların da hakkı oluyor. Ee, gönül ister bir günde dört beş tane forma verelim ama öyle bir maddi imkanımız yok. Ee, o yüzden dediğim gibi yani sonuçta bize bir destek verebilirsiniz. Bu konuyla ilgili yardımcı olabilirsiniz. Ya illa forma ve atkı almanız önemli değil.
Baba ben
Yani sonuçta kumanya desteği verebilirsiniz. Ee, çocuklarımıza bunlarla ilgili destek de verebilirsiniz ailelere. Bu, bu da var. Ve bunu da yapıyoruz. Eğer kumanya alacaksanız Özgür kardeşimiz var. Beren Market'ten oradan kumanya yaptırıp bunları biz belirlediğimiz ailelere dağıtıyoruz. Oradan da vermiş olabilirsiniz. Ee, sizden ricamız bu. İnşallah her şey daha güzel olur.
Niye baba oraya koyayım paralarını?
Fark etmemişim onu. Evet, çekilişimizi şimdi yapacağız. Ee, göstereyim şöyle.
Hı hı.
Dediğim gibi sonuçta biz forma çekilişimizi yapıyoruz. Bir çekiliş hakkı var, kazanan bir kişi olan bir tane yedek var. Kazanan kişi bir kişi olacak. Gönül ister ki herkese verelim. Ama öyle bir şansımız olmuyor. Evet, çekilişi şimdi yapacağım. Sizin huzurunuzda. Şöyle açayım tekrar. Hepsini tekrar güncelliyorum tekrar tekrar. Evet, herkese hayırlı uğurlu olsun. Şuraya bastığımda efendim kızım gel.
Merhaba baba.
Şuraya bastığımda kazanan kişi belli olacak. Dur kızım. İnşallah hayırlısı olur. Bastım. Evet, kazanan kişi
Baba ben
Belli oldu arkadaşlar. Kazanan kişi Hakan Bayrak. Ee, kazanan kişi yedek talihlimiz Kader Ural oldu. Ee, Hakan Bayrak en kısa zamanda bize ulaşmasını e, temelli ediyor. Çünkü e, Turgay da geldi bu sefer de.
Turgay.
O da yaramaz geldi. Kim var burada oğlum? Burada kim var? He? Burada kim var? He mi? Evet, formamızı çektik. Kazanan kişi Hakan Bayrak oldu. Kendisine buradan hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Güzel günlerde kullanmasını diliyoruz. Büyük ihtimalle çocuklarına verecektir formayı. Ee, bugünkü parçalı formamızı verdik. İnşallah sizin desteklerinizle beraber daha çok bunları yapmaya devam edeceğiz. Biliyorum herkes sonuçta futbolu özledi, statı özledi ama şu anki durumumuzda evde kalmaktan başka bir çaremiz yok. E, mecbur evde kalıyoruz. İnşallah bu süreçte geçer.
Ya işte bana.
Bu süreci de biz tamamlamış oluruz. Evet, bugün de çekilişimizi yaptık. Tekrar gösteriyorum. Kazanan kişi Hakan Bayrak. Yedek Kader Ural.
Kırmızı fırtına orada mavi pırıltı.
Kendinize iyi bakın diyorum. Yarın tekrar yeni çekilişte görüşmek üzere.
La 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 la.
Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Trabzon sevgisiyle kalın. Kim oğlum o? Oğlum o kim? He? Kim o? Giymedi? He? Sen niye formanı giymedin? Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Sizden ricamız ee, atkı ve bardak almanız. Tekrar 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 söylüyorum. Bunu ne kadar daha söyleyeceğim bilmiyorum ama ne kadar çok atkı alırsa, ne kadar çok bardak alırsanız ben elimden geldiğince yardım ediyorum zaten. Fazlasını yapıyorum. Atacak olduğumuz bu formaların sonunda kırk forma, evet kırk forma dile kolay. Bunu hiçbir e, dernek şimdiye kadar yapmamıştır. Ben kendi sayfamda bunu yapıyorum arkadaşlar. Kendi sayfamda bunu yapıyorum. Ve bunu çok sizlerle beraber yapıyorum. Sonuçta ben tek başıma bunu ve arkadaşlarımla iki üç tane arkadaşım var üniversite, e, onlarla beraber yapıyoruz ama bunların yüzde doksan dokuzunda ben uğraşıyorum ama yani sizlerin sayesinde oluyor bu. O yüzden diyorum ki sizden ricam, yani öyle bir şey varken, desteğiniz varken, imkanınız varken atkı ve bardak alın. Biz de daha çok forma verelim, daha çok atkı verelim.
Daha çok sizlerle birlikte İnternet gidip geliyor. İnternette problem var büyük ihtimalle. Söylemiş olduğum gibi ne kadar çok atkı ve bardak alırsanız o kadar çok destek olursunuz bize. Biz de o kadar gençlerimize, çocuklarımıza forma dağıtmış oluruz. Sizden bu konuda yardımlarınızı destek. Evet, dediğim gibi
Formamı.
değiştirmeyeceğiz, şöyle vereceğiz. Ee, söylemiş olduğum gibi yayın gidip geliyor. Kusura bakmayın bu konularla ilgili. Berrası gelir misin? Berrası da kendi formasını size hediye edecek. Ee, kendi formanı da göster kızım onlara. Onu da çekilişe koyacak. O da size bir jest yapacak. Kendi e, formasını sizlere hediye edecek o da çekilişle beraber. Parçalı formasını arkasına çevir kızım. Evet. on numara yazıcı yazıyor. Bu formayı da size hediye edecek kendisi. Onu da size bu özel bir hediyesi. Çevir parçalı formayı. Evet. Bu formayı da tekrar size kendisi hediye edecek. Söylemek istediğim şey var mı?
Yok. E, kazanan inşallah hayırlı günlerde kullanır. Yine dediğim gibi sevdiklerinizle aileniz için evde kalın.
Bak o hediye ediyor. Ee, yani biz elimizden geldiğimizden fazla formaları vermeye devam ediyoruz. Yani çabalıyoruz. Sizden çok fazla bir şey istemiyoruz. Bak kendi kızım bile artık formasını veriyor. Ee, herkesin bir forması olsun diye düşünüyoruz. Sizden ricam bir atkı veya bir bardak almanız ve bizlere bu konularda destek olmanız. Ee, söylemek istediğiniz veya sormak istediğiniz varsa sorularınızı alabilirim. Biraz daha bekleyebiliriz. Ondan sonra yayınımızı kapatacağız. Evet, tekrar ediyorum. Kazanan kişimiz Hakan Bayrak oldu. En kısa zamanda bize ulaşırsa formasını kendisine hediye edeceğiz. İyi günlere kullanmasını diliyoruz. Sonuçta büyük ihtimalle e, çocuklarından bir tanesine verecektir onu. Sorularınız varsa sorularınızı alayım arkadaşlar. Kendi kızım da formasını size hediye etti. Onu da çekilişe koyacağız. Umarım destek verirsiniz. Bir atkı, bir bardak almanız çok fazla bir şey değiştirmez. Umarım her şey güzel olur. Her şey bu sene daha güzel olur. Şampiyon oluruz ama bu lig oynanacak mı oynanmayacak mı onu da bilmiyorum. Bakalım ne olacak ne olmayacak. Her şey nasip diyelim.
Evet. Ve Resul'le beraber bekliyoruz. Var mı sorularınız? Atkı almanız, bardak almanız demiş olduğum gibi forma dağıtmamızı çoğaltacaktır. Çünkü dediğim gibi bu forma almamız öyle kolay bir basit değil. Şu anda kırka dayandı dağıttığımız forma. kırka dayandı ve bu da aşağı yukarı dokuz bin liraya yakın bir maliyet oluyor. dokuz bin liraya yakın maliyetleri biz atkılardan, bardaklardan arta kalan paralarla toplayıp siz büyüklerimizin, arkadaşlarımızın desteğiyle beraber bu formaları dağıtıyoruz. Yani benim amacım tüm gençlerimizi, tüm kardeşlerimize bu formaları dağıtmak. Olduğundan fazla forma dağıtabilirsek bizim için en önemli olan şey bu. Bugün dördüncü formamızı verdik. Üç formamız daha kaldı. Berras da kendi formasını hediye etti. O da dördüncü forma oldu. Umarım sizlerin desteğiyle beraber atkı ve bardak alırsanız daha çok forma dağıtmaya devam edeceğiz. Evet, soru yok büyük ihtimalle. O yüzden kendinize iyi bakın diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Yarın çekilişimizde ne var? Atkı ve bardak almaya devam edin. Çekilişiniz artsın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın diyorum.